YouTube'da video paylaşacağım arkadaşlar.
Usta balıkçılar yolda.
Evet, harbiden. Bir şey tutamayacağım, geri tutamadan geri döneceğiz zaten. Kaptır yatarım, tutarım, gene tutarım lan.
Tutacağız tutacağız. Noktalı tutacağız. Böyle.
Hemen orada cızbız.
Tava var mı yok?
Gençler daha bir bu kadar daha gideceğiz ha.
Abi açık bir yer olsun da gidelim, güneş alsın güneş.
Balığa gelip köfte yiyoruz. <laughs> İçeride bu oğlum.
Böyle atma beni bir yere.
Ha?
Oo, bunlar eksi hareketler.
Samet doymadın ha?
Benim göt başı çıkamıyor. <laughs>
Oğlum oltarda tık yok lan.
Bunları YouTube videosuna koyma abi sakın ha.
Koyacağım.
Vallahi koyma.
Niye?
Ha, beni çekme.